Her insanda sessizce var olan bir güç vardır. Görülmeyen, dokunulmayan ama duygularımızı, düşüncelerimizi ve hatta seçimlerimizi derinden etkileyen bir güç. Bu güç, zihnin gölgelerinde, bilinçaltının topraklarında yaşar, burada zaman, saatin kurallarına uymaz. Orada, bir zamanlar reddedilen, inkar edilen ya da anlaşılmayan her şey var olmayı sürdürür, titreşir, kendini göstermeyi bekler. Yaşadığımız aşağılanmalar, çoğu zaman o anda işlenmek için yer bulamayan deneyimlerdir. Şok, acı, çaresizlik hissi, bilinçli zihnin hemen çözemediği bir psişik düğüm yaratır. Ve anlayamadığımız şey bilinçaltına atılır, orada kalır. Ama kaybolmaz. Carl Jung, bilince ulaşmayan her şeyin kader olarak geri döndüğünü söylerdi. Bu, unutulmuş acıların, susturulmuş travmaların ve gömmeye çalıştığımız anıların gölgelerde hareket etmeye devam ettiği anlamına gelir. Bunlar davranışlarımızı şekillendirir, kalıplar oluşturur, benzer durumları çeker ve en önemlisi bir zamanlar bizi incitenlerin varlığını canlı tutar. Belki sen de bunu hissetmişsindir. Basit bir koku, bir konuşmanın ortasında söylenen tek bir kelime, birini hatırlatan bir yüz ve birdenbire kendini geçmişteki o tam ana geri çekilmiş bulursun. Aynı rahatsızlık hissi, göğsünde aynı sıkışma, öfke, hüzün ve çaresizliğin aynı karışımı. Sanki zaman hiç ilerlememiş gibi ve aslında bilinçaltı için zaman diye bir şey yoktur. İç dünyadaki geçmiş, sonsuz bir şimdidir. Seni derinden etkileyen sahneler, özellikle acıyla yüklü olanlar, zihninde ölü bir dosyada sıkışıp kalmaz. Bunlar psişik dünyanda canlı varlıklardır. Kimi zaman ince, kimi zaman hiç de ince olmayan şekillerde kendini gösterir. Ve ne kadar kaçmaya, unutmaya çalışırsan, bu anılar o kadar güçlenir. Çünkü bilinçaltı unutmayı bilmez, entegrasyonu bilir. Seni inciten şeyi reddettiğin sürece, o içerik aktif kalır, sessizce çalışır, arka planda gizli bir program gibi duygusal enerjini tüketir. Ve işte böylece, fark etmeden, seni aşağılayanların psişik varlığını her gün yeniden yaşarsın. Bunu bilinçli olarak seçtiğin için değil, bilinçaltın sana şunu göstermekte ısrar ettiği için. Orada bir şey var. Bakılmamış, anlaşılmamış ve dolayısıyla dönüştürülmemiş bir şey. Her insanda gizli bir yan var. Göstermediğimiz, kaçındığımız, çoğu zaman kendimize bile inkar ettiğimiz bir yan. Carl Jung buna gölge adını verdi. Gölge, sadece içimizdeki kötü ya da olumsuz olanlar değil, kendimize oluşturmak istediğimiz imaja uymadığı için bastırılmış, gizlenmiş, reddedilmiş ve psikenin karanlık köşelerine itilmiş her şeydir. Aşağılandığımızda, incindiğimizde ya da reddedildiğimizde içimizde çok derin bir şey olur.
Belki de değerli, iyi, sevilebilir ya da yeterli olduğuna inanan bir parçamız kırılır. Ve aşağılanma anında hissettiklerimiz, öfke, intikam arzusu, nefret, utanç, kırılganlık, çaresizlik, çoğu zaman doğrudan gölgemize atılır. Ama gölge kaybolmaz, kapalı bir çekmece değildir, bir aynaya dönüşür. Baktığımızda görmemeye çalıştığımız her şeyi durmaksızın yansıtan karanlık bir ayna ve bu yansımada bizi incitenlerin görüntüleri belirir. Onlar içimizde çözemediğimiz şeylerin canlı sembolleri olurlar. Bu yüzden seni aşağılayan o kişinin yüzü zihninden çıkmaz. Artık sadece bir insan değildir. Bilinçaltında arketipsel bir sembole dönüşmüştür. Entegre edilmemiş acını, ifade edilmemiş öfkeni, kucaklanmamış çaresizliğini temsil eder. Ve bu gölge var olduğu sürece bu yansımaları hayatına yansıtmaya devam eder. Gölge seni yok etmek istemez. Düşmanın değildir. Aslında psişik dengeyi sağlayan bir mekanizmadır. Görevi, yaşadığın anda taşıyamadığın şeyleri korumaktır. Ama gölgeye atılan şeyler kaybolmaz. Tekrar eden düşüncelerde, rahatsız edici rüyalarda, nedensiz beliren duygularda ve özellikle seni inciten kişinin zihinsel varlığında kendini gösterir. Carl Jung, bilinçaltını bilinçli hale getirmediğimiz sürece o hayatımızı yönetir ve biz buna kader deriz demişti. Gölgemizin tutsağı olduğumuzda tam olarak bu olur. Gölge unutulmak istemez, tanınmak, kucaklanmak, entegre edilmek ister. Ancak o zaman bu karanlık ayna gücünü kaybeder ve yansıttığı yüzler nihayet kaybolmaya başlar. Birisi bizi derinden incittiğinde, özellikle aşağılayarak, sadece tek bir olayla uğraşmayız. Aslında olan, psişik bir kopuştur. Etki yalnızca bilinç düzeyinde kalmaz, zihnimizin çok daha derin katmanlarında yankılanır ve bilinçaltı bu acıyı kendi iç yapımızın bir parçasına dönüştürür. İnsan zihni neredeyse acımasız ama son derece hassas bir mekanizmaya sahiptir. Yoğun olan, ilkel duygularımıza dokunan her şey anında kaydedilir, arşivlenir ve çoğu zaman kristalleşir. Carl Jung, çözülmemiş travmaların kaybolmadığını söylerdi. Bunlar psike içinde canlı görüntüler, aktif semboller haline gelir. Bu yüzden seni aşağılayan, kendini küçük hissettiren, birkaç an için onurunu elinden alan o kişi artık sadece sıradan bir insan değildir. İçinde bir arketipsel sembole dönüşmüştür. Artık sadece o kişi değil, çok daha büyük bir şeyi temsil eder. Reddedilme, küçümseme, aşağılanma, çaresizlik kavramlarını. Bilinçaltı, geçmişle bugünü ayırt etmez. Onun için her şey şimdidir. Ve bu yüzden zihnin bu olayın anısına her dokunduğunda beden aynı anı yeniden yaşıyormuş gibi tepki verir.
Beyin aynı stres hormonlarını salgılar. Kalp hızlanır. Nefes değişir. Aynı rahatsızlık ortaya çıkar. Sanki istem dışı bir zaman yolculuğu gibi geçmiş bugünü istila eder, domine eder ve şekillendirir. Bu döngü, zayıflıktan ya da bilinçli bir seçimden kaynaklanmaz. Psikenin kendi işleyişinin bir sonucudur. Anlaşılmayan, işlenmeyen ve özellikle entegre edilmeyen bir şey, bilinçaltında sessiz ve bitmeyen bir döngü olarak dönmeye devam eder. Ve bu döngünün yüzü kim olur? Seni inciten kişi. O, bilinçaltının içinde hala çözülmemiş olanı temsil etmek için kullandığı bir görüntüdür. Ve işte Jung'un düşüncesinin en sarsıcı yönlerinden biri, nefret ettiğimiz, reddettiğimiz, unutamadığımız her şey. Bir şekilde içimizde ihlal edilmiş, inkar edilmiş ya da unutulmuş parçalarla derinden bağlantılıdır. Ve buna doğrudan bakmadığımız, bu acının bize ne öğretmeye çalıştığını anlamadığımız sürece, bizi aşağılayan o kişinin yüzü, düşüncelerimizin aralıklarında belirmeye, rüyalarımıza girmeye ve bazen davranışlarımızı bile şekillendirmeye devam eder. Bilinçaltı zalim değildir. Seni cezalandırmak istemez. Aslında kendi işleyişine son derece sadıktır. Tek istediği, senin fark etmen, bakman, bu acının sadece diğeriyle ilgili olmadığını anlaman, her şeyden önce seninle, içinde incitilen şeyle, sessizce şifa, kucaklanma ve dönüşüm için yalvaran ruhunun parçalarıyla ilgili olduğunu anlaman. Carl Jung'a göre bilinçaltının mimarisinde evrensel psişik yapılar olan arketipler bulunur. Bunlar sadece görüntüler ya da kavramlar değil, dünyayı algılama, hissetme ve tepki verme şeklimizi şekillendiren canlı güçlerdir. Ve bu arketipler arasında özellikle güçlü ve çoğu zaman karanlık olan biri var. Düşman arketipi. Birisi bizi aşağıladığında sadece gerçek bir bireyle uğraşmayız. Psike içinde bu arketipin uyanışıyla karşı karşıya kalırız. O kişi kendisinden çok daha fazlası olur. Tehdit, acı, reddedilme ve öz değerimizin yıkımını temsil eden bir sembol haline gelir. Artık sadece falanca değildir. Bilinçaltında kötülüğün, tehlikenin, aşağılanmanın ve duygusal saldırının sembolü olur. Bu dönüşüm bilinçli bir seçim değildir. Derin, otomatik, sessiz bir psişik mekanizmadır. Bilinçaltı, yaşanan acıyı işleyemediğinde, anlamadığında ya da iyileştiremediğinde bu acıyı dışarıya yansıtır. Ve bu psişik aynanın diğer tarafında kim var? Tam olarak bizi inciten kişi. O, içimizde bakmak istemediğimiz her şeyin, zayıflıklarımız, güvensizliklerimiz, açık yaralarımız, cisimleşmiş hali olur. Bu arketipin gücü sadece geçmişte değil, aynı zamanda kendini sürekli olarak şimdi de güncelleyebilme yeteneğinde yatar.
O kişiyi artık görmesen bile, yıllardır hayatının bir parçası olmasa bile, onun psişik varlığı bilinçaltının gölgelerinde canlı, aktif ve işler halde kalır. Ve bu anlaşılmadıkça, o önceki aşağılanmayı en ufak şekilde hatırlatan herhangi bir durum, zihnin tarafından yeni bir tehdit olarak algılanır. Aynı korkuları, aynı hisleri ve bazen aynı savunmacı ya da kaçış davranışlarını uyandırır. En ilginç olanı, bu düşman arketipini dışarıya yansıttığımızda, onun üzerindeki kontrolü kaybederiz. Bizi inciten kişiye, aslında artık var olmaması gereken bir güç veririz. Sanki farkında olmadan içimizde bir sunak inşa ederiz. Burada acı, kırgınlık ve bizi acı çektiren kişinin sürekli anısını canlı tutan bir alev yakarız. Ve bu olurken hayat devam eder ama biz hapsolmuş kalırız. Ölmeyi reddeden bir geçmişe hapsolmuş, çözülmeyen bir acıya hapsolmuş. Çünkü aslında düşman sadece dışarıda değil, gerçek düşman içimizde taşıdığımız şeylerdir. İyileşmemiş, entegre edilmemiş, anlaşılmamış kendi hikayemizin parçaları. Ve bu arketip aydınlatılmadıkça, insanlara, durumlara ve özellikle bizi inciten kişinin canlı anısına yansımaya devam eder. Carl Jung'un, bilinçaltının en esrarengiz hareketlerinden biri olarak tanımladığı rahatsız edici bir psikolojik fenomen var. Tekrarlama zorlantısı. Sanki farkında olmadan, tekrar tekrar aynı duygusal labirentlere sürükleniriz, eski yaraları yeniden ziyaret eder, teorik olarak geçmişte kalması gereken acıları yeniden yaşarız. Birisi bizi aşağıladığında sadece o an kaydedilmez. Bilinçaltı yalnızca sahneyi değil, ona bağlı tüm duygusal enerjiyi de yakalar ve bu noktadan itibaren sessiz bir döngü yerleşir. O deneyime bağlı anılar, düşünceler ve hisler çoğu zaman neredeyse hipnotik bir şekilde tekrar etmeye başlar. Bu döngü, kötü niyetten ya da zayıflıktan kaynaklanmaz. Aslında, çözülmemiş olanı çözmek için umutsuzca çabalayan bir psişik mekanizmadır. Bilinçaltı, rasyonel mantıkla çalışmadığı için tekrarlamayı bir strateji olarak kullanır. Eğer o acıyı yeterince kez yeniden ziyaret edersen, belki bir gün onu anlayabileceğine, işleyebileceğine ve entegre edebileceğine inanır. Bu yüzden, ani bir şekilde zihni işgal eden düşünceler, nedensiz beliren fiziksel rahatsızlık hisleri ve hatta aşağılanmanın sahnesinin yeniden yaşandığı, yeniden yorumlandığı ya da deforme edildiği tekrarlayan rüyalar ortaya çıkar. Bunların hepsi, bilinçaltının seni, ne kadar rahatsız edici olsa da, şifa ve anlayış yönünde itmeye çalıştığının ifadeleridir. Sorun şu ki, çoğu zaman bunu dönüşüm için bir davet olarak görmek yerine kaçarız, bastırırız, inkar ederiz ve bu anıları ne kadar uzaklaştırmaya çalışırsak, o kadar ısrarcı olurlar, düşüncelerimizi, duygusal durumlarımızı ve hatta bazen günlük seçimlerimizi ele geçirirler.
Bu tekrarlama zorlantısı, bu yüzden bir psişik hapishanedir ama aynı zamanda bir işarettir. Sana artık görmezden gelinemeyecek bir şey olduğunu gösterir. Bu acı tanınmadıkça, bu gölge aydınlatılmadıkça bilinçaltı seni döngüsel olarak aynı hislere, aynı görüntülere, aynı düşüncelere sürüklemeye devam eder. Ve işte tam burada anahtar yatar. Çünkü döngü, ancak acıyı kaçmak yerine yüzleştiğinde kırılır. Reddetmek yerine kucakladığında, inkar etmek yerine anladığında, bilinçaltı sonuçta seni cezalandırmak istemez. Seni özgürleştirmek ister. Ama özgürlük, sadece içine bakma cesareti gösterenlere gelir. Uzun süredir kaçınılanla yüzleşenlere. Carl Jung'a göre gölge, psikenin temel bir parçasıdır ama çoğu zaman korku ve direnç uyandırır. Gölge, kendimizde reddettiğimiz her şeyden oluşur. Bizi korkutan duygular, kabul edilemez bulduğumuz arzular, gizlemeyi tercih ettiğimiz düşünceler. Acı verici deneyimler, örneğin aşağılanma, yaşadığımızda bu reddedilen parçalar yoğunlaşır ve gölgede sağlamlaşır, içimizde acının gizlendiği ve acının aktif kaldığı bir uçurum yaratır. Ancak gölge, inkarla kaybolmaz. Gölgeyi inkar etmek, karanlık bir bodrumda canlı bir alevi saklamaya çalışmak gibidir. Işık asla kaybolmaz, sadece başka şekillerde kendini gösterir. Bu karanlık yönleri kabul etmediğimiz sürece, bunlar projeksiyonlar ve otomatik tepkiler yoluyla hayatımızı etkilemeye devam eder, özellikle bizi aşağılayanların varlığını canlı tutar. Bu reddediş bir kısır döngü yaratır çünkü unutmaya çalıştıkça bilinçaltı bu görüntüleri ve duyguları daha güçlü hale getirir. Gölgeyi kabul etmek bu yüzden bu görünmez zinciri kırmanın ilk adımıdır. Bu, acıyı kabullenmek ya da haklı çıkarmak değil, cesaretle bu karanlık parçaların bizim bir parçamız olduğunu tanımaktır. Bu kabul, içsel bir cesaret eylemidir, çünkü en rahatsız edici olanla, acıyla, kırılganlıkla, kendimizden bile saklamaya çalıştığımız duygusal yaralarla yüzleşmeyi gerektirir. Gölgeyi kabul etmeye başladığımızda, içimizde sessizce bir şeyler değişmeye başlar. Bizi eskiden işkence eden anılar, baskıcı güçlerini kaybeder. Bizi incitenlerin görüntüleri, eskiden olduğu gibi aşağılanmanın aynı yoğunluğuyla belirmez. Çünkü unutuldukları için değil, entegre edildikleri için kaybolmaya başlarlar. Gölge, gizli bir düşman olmaktan çıkar ve hikayemizin bir parçası, özbilinç ve duygusal büyüme için hayati bir bileşen haline gelir. Jung için bu entegrasyon, bir tür simyadır. Acının ve reddedilmenin kurşununu, bilgelik ve bilinçaltının dönüştürmek. Bu, yavaş bir süreçtir.
Sabır, öz şefkat ve korkusuzca içine bakma isteği gerektirir. Bu içsel dönüşüm, kimsenin elinden alamayacağı bir özgürlük için alan açar. Geçmişin, duygusal yaraların ya da bizi aşağılayanların yüzlerinin kontrolünden kurtulma özgürlüğü. Gölgeyi kabul etmek, başka bir güçlü etkiye sahiptir. Bizi inciten diğerini, anılarımızda görünmez bir kaideye yerleştirdiğimiz kişiyi tutma ihtiyacını çözer. Gölgeyi kabul etmediğimizde ona büyük bir güç veririz. Onun görüntüsünün düşüncelerimizi ve duygularımızı domine etmesine izin veririz. Bu karanlık parçaları entegre ederek bu gücü azaltır ve kendi hikayemizi yeniden inşa etmeye başlarız. Geçmişin bugünü tanımlamadığı bir hikaye. Bu yolculuk kolay ya da doğrusal değildir. Gölgeler geri dönebilir, acı beklenmedik anlarda yeniden ortaya çıkabilir. Ama tekrarlama zorlantısının tekrarlayan döngüsünden farklı olarak, gölgeyle bu yeni ilişki, her acı ortaya çıktığında onun gözlemlenmesine, anlaşılmasına ve kucaklanmasına izin verir, ta ki zayıflatıcı gücünü kaybedene kadar. Gerçek kabul gücü burada yatar. Geçmişi silmek değil, onu hapseden yerine güçlendiren bir şeye dönüştürmek. Carl Jung, her insanın içinde görünmez bir simya sürecinin olduğuna inanıyordu. Acıyı öz bilince, ağrıyı farkındalığa dönüştürme kapasitesi. Bu iç simyacı sihirle değil, psikenin karanlık parçalarıyla, özellikle taşıdığımız yaralar ve aşağılanmalarla derin ve bilinçli bir çalışmayla hareket eder. Geçmişin acısı, görmezden gelindiğinde sürekli bir yük olur. Ama tanındığında ve kucaklandığında güçlü bir dönüşüm kaynağı olabilir. Jung, gerçek değişimin bizi inciten şeyden kaçmayı bıraktığımızda ve bu yaraları cesaret, merak ve dürüstlükle keşfetmeye başladığımızda gerçekleştiğini önerirdi. Bu süreç, bizleri gizli kalmış derin yönlerimizle bağlar, acılarımıza anlam katar ve şifa yolunu açar. Bu dönüşüm ne hızlıdır ne de doğrusal. İçsel dirençlerle, eski korkularla ve bilinçli zihnin gizli olanla başa çıkma konusundaki isteksizliğiyle yüzleşmeyi içerir. Ama tam da bu yüzleşmede iç simyacı işler aşağılanmanın kurşununu bilinçaltında dönüştürür ve acı dolu hikayemizin yeni bir ışık altında yeniden yazılmasına olanak tanır. Bu deneyimlerin entegrasyonu yeni bir psişik denge yaratır. Eskiden acı ve kafa karışıklığına neden olan şeyler anlam kazanmaya başlar ve geçmişten korkmayı bırakırız. Bizi incitenlerin görüntüsü, eskiden zihnimizi işgal eden o görüntü artık hükmetmeyi bırakır çünkü ona şefkatle ve mesafeli bir şekilde bakmaya başlarız. Sonunda bu dönüşüm Jung için temel bir gerçeği ortaya çıkarır. Acı, hikayenin sonu olmak zorunda değildir. Derin ve özgürleştirici bir içsel yolculuğun başlangıcı olabilir. Burada geçmiş bir hapishane olmaktan çıkar ve büyüme ile bilgelik için bir araç haline gelir. Gerçek özgürleşme, patlayıcı ya da dramatik bir olay değil, ruhun özünde gerçekleşen sessiz bir dönüşümdür.
Carl Jung bize, psikenin gölgelerinde saklı olanı ışığa çıkardığımızda bu parçaların üzerimizdeki hakimiyetini kaybettiğini öğretti. İşte bu süreçte bizi aşağılayanların zihnimiz üzerindeki gücü çözülmeye başlar, ta ki tamamen kaybolana kadar. Uzun bir süre bizi incitenlerin zihinsel varlığı yenilmez gibi görünüyordu, neredeyse her adımda peşimizden gelen bir gölge gibi. Ancak bu gölge, onunla bilinçsiz bir ilişki sürdürdüğümüz için vardı. Onun gücü, içimizde o acının tanınmamış, kabul edilmemiş ve entegre edilmemiş olmasından geliyordu. Gölgede kaldığı sürece, görünmez ama etkisi büyük bir alanı işgal ediyor, düşüncelerimizi, duygularımızı ve hatta davranışlarımızı kontrol ediyordu. Gölgeyle, bastırılmış acıyla ve bizi aşağılayan şeyle cesaret ve dürüstlükle yüzleşmeye başladığımızda, bu gölgenin dayandığı zemini ortadan kaldırırız. Bu hareket, görünmez hapishanede çatlaklar oluşturur, duygusal zincirleri zayıflatır ve zihnin özgürlük alanını geri kazanmasına izin verir. Sanki daha önce körü körüne dolaştığımız karanlık bir odada ışığı yakarız. Unutulmaz gibi görünen o yüz, bizi aşağılayanın yüzü, netliğini, düşüncelerimizi ve duygularımızı işgal etme yeteneğini kaybetmeye başlar. Artık bugünü rahatsız eden bir hayalet olmaktan çıkar ve sadece geçmişin bir anısı haline gelir, bugünkü kimliğimizi tanımlama gücüne sahip olmadan. Gerçek özgürleşme budur. Bu iç görüntülere artık enerji vermediğimizde, onların hakimiyeti kaybolur ve yok olurlar. Bu özgürleşmenin, diğerini affetmeye bağlı olmadığını anlamak önemlidir. Ancak bu süreçte affetme bir rol oynayabilir. Asıl mesele, kendimizi affetmektir. Bir zamanlar kırılgan, yaralı olduğumuzu ve belki de o acıyla nasıl başa çıkacağımızı bilemediğimizi kabul etmektir. Bu kırılganlıkları kabul etmek, onurumuzu ve iç huzurumuzu yeniden inşa etmenin yoludur. Elde edilen bu özgürlük, derin ve sessizdir. Acının yokluğu değil, onunla yeni bir ilişkidir. Artık onun tutsağı değiliz. Bu, içsel bilgiden, gölgenin entegrasyonundan ve Carl Jung'un psişik sağlık için vazgeçilmez olduğunu açıkça belirttiği genişletilmiş bilinçten doğan bir sakinliktir. Bu özgürlüğe ulaştığımızda, geçmişi zincirleriyle bizi aşağı çekmeden, bugünü tam anlamıyla yaşamak için kararlı bir adım atarız. Bizi aşağılayanların gücü içimizde var olmaktan çıkar, çünkü gerçek gücün her zaman içimize bakma ve dönüştürme kapasitemizde olduğunu anlamışızdır. Eğer buraya kadar geldiysen, bu yolculuğu yalnız yapmak zorunda olmadığını bil. Zihnini ve kalbini aydınlatacak içerikleri keşfetmeye devam et ve özbilinç ve özgürlük yolculuğunda sana yardımcı olabilecek daha fazla video için kanala abone ol. Hikayen yeniden yazılabilir ve gelecek tam anlamıyla yaşanmayı bekliyor.